İ B B'ye yönelik büyük yolsuzluk soruşturmasında şok edici itiraflar geldi. İhale manipülasyonları ve danışmanlık adı altında dönen kirli ilişkiler zinciri de böylece deşifre oldu. Şimdiye kadar itirafçı sayısı kırkı geçti. En son İ B B iştiraki İstaç'ın eski genel müdürü Ziya Gökmen Togay itirafçı oldu. Togay'ın ifadeleri belediye içindeki gölge yönetimi iddialarını da gün yüzüne çıkardı. Togay, ihalelerden atamalara kadar uzanan gayri resmi bir yapıyı ifşa etti. Peki bu iddiaların merkezinde kimler var ve neler yaşandı? Togay'ın savcının karşısına verdiği itiraf beyanlarına göre gayri resmi yapının mimarı İmamoğlu'nun danışmanı Ertan Yıldız'dı. Yıldız, hukuki zemini olmayan bir koordinasyon ağı kurdu. İhaleler, atamalar, satın almalar, tüm kararlar Yıldız'ın onayından geçti. İhalelerin detayları kapalı zarfla kendisine, yani Yıldız'a iletiliyordu. İhale süreçlerinin yönlendiricisi ise İ B B Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş'ti. Keleş, harfiyat ve döküm alanlarının yönetiminde kilit rol oynuyordu. Ruhsat devirleri, işletme kararları hep onun kontrolündeydi. Harfiyat alanlarının İ B B devrinden önce ruhsat sahipleri Keleş ile görüşüp anlaşma sağlıyordu. Bu anlaşmalar sonrası harfiyat alanları önce İ B B'ye, oradan da İstaç'a devrediliyordu. İstaç'ın teklif topladığı alanlar genelde Keleş'in yönettiği süreçte belirlenen isimlere gidiyordu. Hatırlayacaksınız, Keleş İmamoğlu'nun kasası olarak da anılmıştı. Togay'ın ifadesine göre İstaç'a ait birçok döküm alanı resmi olarak kamuya ait görünse de fiili olarak Murat Gülibrahimoğlu'nun kontrolündeydi. Togay bu ismin Fatih Keleş ile olan yakın ilişkisi sayesinde saha ihalelerinde avantaj sağladığını, hatta birçok alanın bu şekilde el değiştirdiğini aktardı. Gülibrahimoğlu belediyeye ait sahalarda yıllarca özel işletme pozisyonunu işte böyle korudu. İ B B'deki bu gölge yönetim iddiaları belediye kaynaklarının nasıl ve kimler tarafından şekillendirildiğine dair soru işaretleri doğurdu. Soruşturma derinleşirken yeni itirafların da gelmesi bekleniyor.